Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blade Ball oynayacağız. Evet, uzun zamandır video atamıyorum. Neden? Çünkü sizi hiç alakadar etmez. Şaka şaka. Neyse. Evet, bu şu ana kadar Roblox'ta çok popüler olan bir oyun ve ben de çok sevdim. Yani umarım siz de seversiniz. Bu arada klavyeli tabletten oynuyorum. Tablet değişti. Oo, yeni biri mi katılmış? Sasu, Sasuke. Ha, bana top bana geliyor. Zınk. Oyun çok donuyor ben. Ben ona rağmen yirmi iki bin falan kasabilmişim. Ha işte bu. Hacı. Zınk. Ekranı biraz daha büyüteceğim. Çünkü göremiyorum. Gel. Hadi lan. Ona gelse iyi olurdu. Görmez açtık o kadar. Gitti ve görmezdik. Hacı biz o değil de şuradan bir çıkak en iyisi. Yoksa top birazdan benim. Hadi gel kardeşim. Zınk zınk. Dın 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 dın. Dın dın dın. Gene win aldık. Bakalım kaç winliyiz? yirmi beş mi? Ben yirmi iki değil miydim? Farkında olmadan herhalde birkaç bin daha almışım. Çünkü biraz ısınmak amaçlı girmişimdir. Hehe. Dön dön kelebek. Ama ben bu arkamdakini çok sevmedim abi ya. Çok gösterişli durduğunu sanmıyorum. Ben gösterişe önem veriyorum. Efsaneliğine değil. Yani kategorisine değil diyelim. Hadi bakalım. Anne, abi oyun dondu ki göremiyorum. Grafikleri nasıl ki? İyi. Grafiği iyi. Nereden anladım ben de bilmiyorum.
Neyse biz şuradan E. Biz şuradan kılıç açalım. Aynı kılıç gelince en azından yani yarısını vermesi güzel. Ama ben güzel, efsanevi, güzel görünüşlü bir kılıç istiyorum. Bak bu da illa aldıklarını çıkartıyor, tamam mı? Şu yanındaki zoru çıkar. Ha, zor lan. Nasıl değişiyor lan? Bilgisayarda alış, klavye bilgisayarda alışmaya çalışıyorum. Aşamasındayım. Bakalım başka biri. Üçüncü dakikadayız. sekiz yüz üç binli biri var. Şaka mısın abi ya? S. Neyse. Yapacak bir şey yok. Re Dinamina Vila Vila Gel, Smurf Cat geldi. Aç kamerayı, aç aç aç. Size mükemmel bir oynayış göstereyim mi? Hey hey. Farkında değildim oğlum. Bir şey ayarlamaya çalışırken ama İnsan ayarlanırken vurulur mu be? Neyse. Neyse, bekleyeceğiz. Görünmezliği almayacaktım. Dört, te dört kere zıplamayı alacaktım. Dört, dört. Şu dört kere zıplamayı alacaktım. Süper jump alayım mı? Hadi alayım. Ne zararı var ki? Bunu burada kullanmayı yapmıyor. Sadece şunda yapıyor ya. Şu var ya, dört kere zıplamayı sadece burada yapıyor. Göstermiyordu. Sadece göstermiyor. Neyse, eli bekleyelim. Sonya. O kim be? Bu mu?
Tövbe. Kazanması da biraz normal. Çünkü Robux'lu karakterler her zaman en güçlüler sanıyorum ben bu oyunda. Aga be. <laughs> Her like bana bir Robux. Lan yanlışlıkla özel güce bastım. W A S D'nin yenildi ya. Şey, o Q tuşu. Q tuşuyla zıplıyorsun. Ya da bir daha. Top bana gelince zıplayacağım abi. Şu oyunda zıplamayı sevmeyen. Abi yanlış tuşa basıyorum. Hala alışıyorum şu oyuna. Abi ben çok büyük bir hata yaptım. Bu yazı yazınca baksana yazı moduna geçiyor. Oyunda kullanamıyorum. Ne yapalım, elle yapacağız artık. Neyse, elle de olduğum en iyi konu. Basmak sadece sıkıntı. Türk var mı? Numan Çer var mı? Lan? Ee. Evet, tur başlıyor. Bu son tur. Yanlışlıkla kapatmış olabilirim. Hop. Hop. Mükemmel bir atlayış. Gel kardeşim. Smurf gel. Dürüm. Tamam. Neyse, bugünlük buradan yeter. Hadi bay bay.